Eleştirmeler var. Yazık, insan üzülüyor ama başlar başlamaz böyle başlamayayım. Sen buyur hocam. Sonra biraz daha bu işin kültürel taraflarıyla alakalı bahsetmek istiyorum.
Ben geçen gün bir yazı okudum. Karşı tarafa düzeltmesi için bir mesaj attım. Arzu edersen ondan biraz bahsetmek istiyorum.
Tabii hocam, buyur.
Şimdi 25 kuruşun hikayesi. Yıl 1915 Çanakkale Savaşı var. Türk askerleri Çanakkale'ye doğru yola çıkmış. <clears throat> Fakat askerler arkada, öncüler önde giderken bazı köylere uğruyorlar. Köylerde de haber veriyorlar muhtarlara. Arkadan askerler geliyor. Bize yatacak ve yemek köylü ikramda bulunsun diye. Herkes verilen görev yerine getiriyor. <clears throat> Fakat 90 yaşında bir nenemiz var. Askerler gelmiş, herkes, bütün askerler evlere dağılmış. Bu nenemiz var. Askerler o akşam onda yemek yiyememişler. Sabahleyin de derdini anlatıyor kumandana. Fakat Emine nenemizin gönlünde bir uhde kalmış. Demiş ki ya kumandanım, benim bütün sermayem bu 25 kuruş. Bunu alın. Siz yola çıkacaksınız. Yoldaki askerciklere, yani bende kalan yeterse başka askerciklere benden çay ikram edin. Yolda kumandan işte Emine teyzemizin, annemizin verdiği parayla askerlerine çay ikram ediyor. <clears throat> Çanakkale'de savaşa giriyorlar ve o askerlerin hepsi orada şehit düşmüş. Buradaki anlatmak istediğim şu. Hikayeyi anlatan arkadaşımız 25 kuruştan bahsediyor. Yani 25 kuruşun hikayesini anlatmak istemiş orada askerlerimiz üzerinden. Yıl 1915. Çanakkale Savaşı, 25 kuruşun Türk ekonomisinin içine girmesi 1925. Arada 10 yıl var. Yani benim demek istemem şu. Bir yazıyı yazarken kim yazıyorsa lütfen doğruluğuna dikkat etsin. Ha, bu konuda ben arkadaşlarımızı uyarmak istiyorum. Yani bunu ben görebildim kendime. İnsanlara yanlış bilgi vermeyelim, yanlış bilgi aktarmayalım. Belki orada 25 mecidiye demiştir, 25 para demiş olabilir ama 25 kuruş dersen insanlar 25 kuruş olarak algılar.
Evet.
Ama da doğru değil.
En azından bir şey yazıyorsun, kalıcı bu, araştır değil mi?
Tabii ki yani 25...
Belki iyi niyetli bir şey yaptı ama yapmış olduğu şeyin dediğin bu anlamda katılıyorum. Duygusal da bir şey. Anlatırken bile ben bile diye inandım, etkilendim.
Tabii ki.
Doğrudur ama dediğin gibi rakamlar önemli değil. Belki dediğin gibi mecidiyeydi. Fakat bir ön araştırmasında.
Bilgi doğru değil.
Ha.
Bir tiyatro oyununda yine aynı bir hikayeyle biz karşılaştık.
Halide Edip Adıvar'ın eline vatandaşın bir tanesi Ankara'da 3 tane kıraathaneden birinde sırada para verirken Halide Edip Adıvar'ın eline 1 lira veriyor. 1 lira, 1 lira yani bir Türk lirası veriyor. Halide Edip Adıvar da diyor ki biz bu savaşı kazandık. Öyle bir inanç doğuyor. Halbuki İstiklal Savaşı'nın başlaması 1919, Türk lirasının, bir Türk lirasının ekonomiye girişi 1934. Böyle bir şey olması mümkün değil. Mümkün değil.
Hocam o kadar çok böyle şeyler yapıyorlar ki yani gerçekten doğru söylüyorsun. Hangi amaçla, hangi düşünceyle olduğu değil. Mesele o değil ama işin doğruluğu. Bilgi veriyorsan dediğin doğruyu vereceksin.
Doğruyu vereceksin. Yanıltıcı değil.
Evet.
Belki onu bilerek, bilinçli olarak yapması da mümkün değil. Onu anlıyorum ben. Ona katılıyorum. Ama araştırmadan, sormadan, soruşturmadan kendince bilgi veriyor ama o bilgi doğru değil.
Maksadı aşmış oluyor burada.
Oluyor ya da olmuyor, onu bilemem ben ama yani bilgi doğru değil.
Maksadı
Biz şurada bir program yapıyoruz. Bir şeyler anlatıyoruz. Bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Ama yapmak istediğimiz programa hazırlanarak